Herkese merhaba arkadaşlar. Ömer G B S R'nin bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün işte size Redstone'la ilgili birkaç tane temel bilgi vereceğim. Bir de bu cihazın yapımını göstereceğim. Hatta temel bilgi gerek yok. Sadece bu yapısın, bu cihazın yapımını göstereceğim. Bu cihaz gördüğünüz gibi hemen üstten göstereyim dedim. Bu lever'a çek, kolu çektiğimde gördüğünüz gibi tüm sugarcane'ler geldi. Yani birkaç tanesi aralara kaçmış olabilir. Onları da suda yüzerek alabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sugarcane'iniz oldu. Şimdi yani bu cihaz gerçekten işe yarayan bir cihaz. Ben çoğu survival map'imde bunu kullanabilirim, kullanırım. İşte hemen şimdi e, cihazı gösterdim. Yapımına geçelim. E, gerekli materyalleri alınca geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. E, gerekli materyaller bunlar. Bir piston, iki piston olsa daha iyi olur. Bir redstone repeater, bir redstone, sugarcane, water bucket, lever, bir de istediğin çeşit blok. Ben iron block aldım bu seferlik. Şimdi sekiz kare açıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kare olması çok önemli. Yoksa sekizden, sekizden fazla olması, sekizden az olabilir ama. Sonra sugarcane'lerimizi dikiyoruz. Dur ben F iki'de çık, ona dikkat etmeyeyim. Şimdi sugarcane'in sesini biraz kısarsam iyi olur. Sugarcane'lerimizin üstüne bir sugarcane daha dikiyoruz. Tabi bunu survival oynuyorsanız bekle, bekleyebilirsiniz. Ben hemen creative'de göstermek için yapıyorum. Şimdi böyle bir alan oldu. Şimdi geliyoruz sistemi yapmaya. Öncelikle tam buraya bloklarınızı yerleştirin. Bu fazla olmuş. Buraya da aynısını yapın. Tamam. Sonra buradan üç buradan üç blok gidiyoruz. Ki repeater'ları falan koyabileceğiz. Buradan da üç blok. Bu, bu arada bu tamamen benim tasarımım. İnternetten falan bakmadım. Kendi düşüncemden yaptım. O yüzden onu da belirteyim. Şöyle.
Şu hızlı çıkan da inşaat yapılmıyor. Tamam. Şimdi buradan redstone'ları da üç blok mu yaptım? Evet. Buraya pistonlarınızı koyuyorsunuz. İlk bloğa. sekiz. Tamam. Buraya da ikinci pistonlarınızı koyuyorsunuz. Tamam. Şimdi e, burada şimdi redstone'a geçiyoruz. Redstone e, böyle bunu böyle böyle yaparsanız olmaz. Neden olmaz? Çünkü redstone gördüğü yere çalıştırır. Buraya bakması gerek. Yani buraya bakarsa buraya çalışır ve piston çalışmaz. O yüzden aralarına bir boşluk bırakıyoruz. Tamam. O zaman bunları nasıl çalıştıracağız? Oraya da repeater koyuyoruz. Repeater hem sistemde on dört blok e, redstone, hemen şurada da göstereyim. Redstone belli bir blok mesafesi vardır. Ondan sonra redstone bağlantısı götürmez. Şöyle bunu da göstereyim. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi buraya kadar blok geliyor. Buradan sonra gelmiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş bloktan sonra gelmiyor. Ben de onu, biz de onu engellemek için repeater'ları koyuyoruz no genelde. Ama böyle repeater'ın böyle farklı bir kullanımı da var. Repeater'ın aynısını buraya yapıyoruz. Tamam. Sistem bu kadar. Sadece buradan kabloyu uzatıyoruz ve ortaya getiriyoruz. Şimdi sistemin çalışıyor olması gerek. Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Oradan gidip bütün sugarcane'lerinizi alabilirsiniz. Sistem bu kadar. Şimdi bunu nasıl kaplayacağız kısmına gelelim. Sadece kaplayacağınız item kalsın yanınızda. Şimdi bunu şöyle kaplıyoruz. Ee, lan blok gitti. Iron bloğu aldık. Bunu böyle üzerine bir üzerine şeyle geçiyoruz. İstediğiniz çeşit blokla. Orada hız sürem de bitti. Hele şükür. Böyle. Sonra tabii ki yürümeniz için alanı da şöyle böyle kapatıyoruz. Bu iç, iç tarafından kapatımıydı. Dış tarafına da geçeceğiz. Bu içi. Sonra buradan böyle Böyle. Böyle kapatıyor, kapatmaya devam ediyoruz. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Bunu kapatmamıştım. O sadece bir prototip gibi bir şeydi. O yüzden kapatmadım. Bu böyle duruyor. Şöyle. Bunu da böyle. Ki bağlantı gitmez. Şunu şöyle yapıyoruz. Hı. Bu böyle değişik bir görüntü yapıyor. Aynısını burada da yapıyoruz. Değişik bir hava oluşturuyor böyle. Böyle de güzel bir kapı kapatılıyor. Yani bu bence ben bunun kalmasını tercih ediyorum. İstemiyorsanız şöyle yapın. Bu sırf sizin isteğinize bağlı. Ben kapatmıyordum da. Arada bu kapatmıyorum bile sistemi. Görüntüyü çok takmıyorum. Ama siz isterseniz böyle de güzel bir giriş yapabilirsiniz. Böyle dışarıdan baktığınızda bayağı bildiğin baraka gibi olmuş. Saklanacak yer gibi olmuş. İşte böyle güzel bir sistem. Bu bölüm bu kadardı. Yani bunların devam etmesini istiyorsanız böyle tarım, redstone tarım işlerinin ya da bilmem redstone asansörü falan devam etmesini istiyorsanız videoları, yani videoları yorumlarda yazın. Ee, yani izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, favori etmeyi unutmayın. Ben Batuhan. Hepinize iyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.